Piri Reis, asıl adıyla Muhittin Piri, Osmanlı İmparatorluğu'nun altın çağında yaşamış efsanevi bir amiral ve haritacıdır. Denizciliği amcası Kemal Reis'ten öğrenip Akdeniz'in sırlarına hakim oldu. Savaşçı olmanın ötesinde her limandan haritalar ve hikayeler toplayan bir bilgin ve kaşifti. En ünlü eseri bin üç yüz on üç tarihli ve Amerika kıtasını detaylı gösteren dünya haritasıdır. Haritası, küresel bilginin bir sentezi olup Osmanlı haritacılığının zirvesini temsil eder. Piri Reis, merak ve keşfin bir sembolü olarak kültürler arasında köprü kuruyor. Haritası, vizyonunun ve zamanının entelektüel canlılığının bir kanıtı olarak duruyor. Piri Reis haritasını kendisi icat etmedi. Portekiz, İspanyol ve hatta Kolumbus'a ait olduğu söylenen bir haritada dahil olmak üzere yaklaşık yirmi eski ve yeni haritadan derledi. Bu kaynaklara Osmanlı İmparatorluğu'nun küresel erişimi ve amcası tarafından yakalanan İspanyol denizci gibi kendi bağlantıları aracılığıyla ulaştı. Piri Reis'in dehası, farklı bilgileri sentezlemek, diller ve projeksiyonlar arasında çeviri yapmak ve en güvenilir verileri seçmekti. Haritayı ceylan derisine çizdi, üzerine bilim ve sanatı harmanlayan illüstrasyonlar ve notlar ekledi. Kahire'de Sultan İkinci Selim'e sunulan harita hem bir güç aracı hem de Osmanlı bilimsel hırsının bir ilanıydı. Sultana dünyanın genişliğini ve denizlerin stratejik değerini gösteriyordu. Piri Reis'in çalışması bir haritadan fazlasıydı. Hayati bir istihbarat, imparatorluğun küresel farkındalığının bir sembolüydü. Yöntemleri titiz araştırmayı yaratıcı vizyonla birleştirerek haritacılık için yeni bir standart belirledi. Bu haritanın oluşturulması büyük bir entelektüel ve siyasi olaydı. Osmanlı İmparatorluğu'nu hem keşif hem de bilgi alanında bir lider olarak işaret etti. Piri Reis haritasının en dikkat çekici özelliği, Güney Amerika'nın doğu kıyısının, özellikle Brezilya'nın Avrupa keşfinden kısa süre sonra doğru şekilde gösterilmesidir. Bu, bilginin denizciler ve imparatorluklar arasında hızla yayıldığını gösteriyor. Harita portolan tarzı ve gelişmiş projeksiyon teknikleriyle dikkat çekiyor. Piri Reis, haritayı notlarla zenginleştirerek onu yaşayan bir ansiklopediye dönüştürdü. Sanatsal ve bilimsel detaylarıyla harita çağdaşlarından ayrılıyor. Piri Reis'in haritası hem bir haritacılık şaheseri hem de tarihi bir gizemdir.
Bugün sahip olduğumuz Piri Reis haritası sadece bir parça, orijinalin yaklaşık üçte biri ki muhtemelen bilinen tüm dünyayı tasvir ediyordu. Geri kalanı kayıp, bu da bize hangi sırları barındırdığını merak ettiriyor. Sultana sunulduktan sonra harita, yüzyıllarca unutulmuş bir devlet sırrı olarak saray kütüphanesinde saklandı. bin dokuz yüz yirmi dokuzda Topkapı Sarayı'nın müzeye dönüştürülmesi sırasında yeniden keşfedilmesi bir sansasyon yarattı. Alman bir ilahiyatçı parşömeni buldu ve kısa süre sonra Piri Reis'in kayıp şaheseri olarak tanımlandı. Haritanın hayatta kalışı dikkat çekici, on altıncı yüzyıl küresel bilgisine nadir bir bakış sunuyor. Bugün Topkapı Sarayı Müzesi'nde özenle korunmuş ve sergilenen değerli bir eserdir. Gizli bir belgeden dünya hazinesine uzanan yolculuğu, tarihi bilginin kırılganlığını ve değerini vurguluyor. Parça bize kaybolanların genişliğini ve yeniden keşfin heyecanını hatırlatıyor. Piri Reis'in dehasına ve bilinmeyenin kalıcı cazibesine bir kanıt olarak duruyor. Piri Reis'in mirası hem usta bir amiral hem de öncü bir coğrafyacı olarak devam ediyor. Kitab-ı Bahriyesi yüzyıllarca denizcilere rehberlik ederken bin beş yüz on üç haritası küresel hayranlık ve tartışmalara ilham verdi. Harita, kültürler arası bilgi akışını göstererek tarih anlayışımızı zorluyor. Türkiye'de Piri Reis ulusal bir kahraman, adı gemilere, okullara ve paralara veriliyor. Osmanlı İmparatorluğu'nun bilimsel ve entelektüel başarılarını simgeliyor. Eseri Doğu ile Batı'yı, geçmiş ile bugünü birleştirerek bize merakın gücünü hatırlatıyor. Harita sanat, bilim ve gizemin birleşimi, keşfetmeye ve sorgulamaya bir çağrı. Piri Reis bize bilginin bir yolculuk olduğunu, bir varış noktası olmadığını öğretiyor. Haritası, bilinmeyeni aramaya devam etmemizi teşvik eden bir harikalar mirası olarak kalıyor.